Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Namaz surelerinde tecvid kuralları çalışmamıza devam ediyoruz. Bugün Nas suresinin çalışmasını yapacağız. Suretun Nas, Nas suresi Medineti, Medine'de nüzul olmuştur. Ve hiye o sittetü eyyat, yani altı ayettir diyor. Besmelemizi okuyarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'u derken e'yi ince, o'yu boğazımdan sıkarak yapıyorum ve meddi tabisine de dikkat ediyorum. Zü peltektir. Ra'nın burada hükmü kalındır. Üstün harekesinden ötürü. B'nin de burada şeddesinden ötürü idgamı misleyni bila gunnedir. Burada lamı tarifi okumuyorum. Çünkü burada idgamı şemsiye kuralı vardır. İdgamı şemsiyede lamı tarifi okumuyorduk. Nun'u burada şeddeli görüyorum. Yani bu demek oluyor ki nun burada bu kural İdgam-ı misleyni meal gunne kuralıdır. Aynı zamanda nunun meddi tabisi de var ve burada bir elif miktarı uzatıyorum. Duracağım yerde, yani vakıf yapacağım yerde e, ki kural ise medde arızdır burada. Medde arız uygulamam gerekiyor burada. Okuyalım. Estaizu billah. Kul e'uzu bi rabbin nas. Evet. Burada da yine Malik'in dediğimde e, şeddeli nunu görüyorum. İdgam-ı misleyni meal gunne olmuş yine. Ve meddi tabisi var ve vakıf yapacağım için de burası da meddi arız oluyor. Okuyalım. Melikin nas. Devam edelim. La'nın meddi tabisi var. Bir elif miktarı uzatılacak burası. Hi burada uzatılmadan ne yapılacak? Direkt ne'yi tutturacağım. Lamı tarif okumayacağım. İdgam-ı şemsiye burası. Nun da zaten kendisi idgam-ı misleyni meal gunnedir. Zaten tutulacak ve sonunda meddi tabisi var. Vakıf yapacağım yerde ise meddi arız hükmünde oluyor burası. Meddi arız dört elif miktarı uzatmak demektir. Burayı dört elif miktarı uzatacağım. Hadır okuyuşlarda. Okuyalım ayeti. İlahin nas. Devam edelim. Burada sakin nunu görüyorum. Sakin nundan sonra Ş harfini görüyorum ve burada ihva oldu. İhva genizden gelen ses demektir. Dilimi damağıma yapıştırmıyorum. Ağız boşluğundan getirici duracak dilim. Ses genzimden gelecek. Burada Ra'nın hükmü incedir. Çünkü kesrası var. Esra yani esra. Ee, aynı zamanda e, Ra'nın şeddesi var. İdgam misleyni bila gunnedir. Misleyin demek şeddeli harflerin hepsi misleyin demektir. Çünkü aynı harften iki tane gelmiştir. Açılımını yaptığımızda biz bunun ilk harfinin e, harekeli, cezimli, ikincisinin harekeli olduğunu görüyoruz. Ra'nın burada açılımını yapmak istiyorum. İlki cezimli, ikincisi de harekeli olduğunda biz bunu daha kolay okunması için ne yapıyoruz? Şeddeli yapıyoruz. Bu durumda da ra idgamı misleyn oluyor. Burada izhar-ı kameriye kuralı var. Dolayısıyla lam-ı tarif okunacak ve e, buradaki med tabi harfine dikkat ediyoruz. V'nin meddi tabisi var. Bir elif miktarı uzatılacak. Burada yine izhar-ı kameriye kuralı var. Lam-ı tarif burada da okunacak. Burada yine şeddeli nunu görüyorum. İdgam-ı misleyni meal gunnedir. İdgam-ı misleyni meal gunne de iki tane harf vardır. Birincisi şeddeli nun, diğeri de şeddeli mimdir. Bu iki harfe şedde uğradığı vakit idgam-ı misleyni meal gunne olur. Yani gunnelidir. Yani tutularak okunur. Zaten meddi tabisi var ve vakıf yapacağım için de burası meddi arız olacak. Dolayısıyla burayı dört elif miktarı uzatmam gerekiyor. Okuyalım. Min şerril vesvasil hannas. Devam edelim. L'de şedde görüyorum. İdgam-ı misleyni bila gunnedir burası. Z'nin çekeri var ve peltekleri uzatacağım bir elif miktarı. Evet. Fi'nin yine çekeri var ve bir elif miktarı uzatmam gerekiyor. Harfin e, sıfatına dikkat edeceğim. Kalın sıfatlı bir harftir. Kalın sıfatlı harften ince harfe geçerken ya da ince sıfatlı bir harften kalın sıfatlı bir harfe geçerken inceyi kalınlaştırıp ya da kalını ince yapmıyoruz. Her harfini kendi sıfatına uygun okumaya dikkat ediyoruz. Düğünün medde tabisi var dedik burada. Bir elif miktarı uzayacak. Ra'nın ise hükmü incedir burada. Hırlatmadan düz okuyacağız. E, çünkü esre geldiği için ne yapıyoruz? İnce okuyacağız burada. Burada lamı tarifi okumayacağız. Çünkü nun burada idgam-ı şemsiye kuralı var. Nun da yine e, misleyni meal gunnedir. E, ve sonuna geldiğim için de ne yapacağım? Medde arız yapacağım yine. Okuyalım. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. Burada ra'yı yaparken ra diye hırlatmadım. Sadece ri. Böyle okuyorum. Ri. Rinnas. Evet, nunları tutmayı ihmal etmiyoruz.
Evet, burada yine e, izhar-ı kameriyeyi görüyorum. Burada yani lam-ı tarif okunacak. Evet, burada nunu gördüm yine. Hmm, misleyni meal gunnedir ve yine tutulacak. Fakat sonunu bu defa uzatmıyorum. Çünkü sonunda herhangi bir met yok. Ee, baştan tutacağım fakat sonunu uzatmayacağım. Burada yine aynı şekilde idgam-ı şemsiye kuralı olduğu için lam-ı tarifi okumayacağım. Burada nunu idgam-ı misleyni meal gunne olmasından ötürü tutacağım. Sonunda zaten meddi tabisi var ve vakıf yapacağım için de meddi arız olacak. Dört elif miktarı uzatacağım. Okuyalım ayeti. Minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Allah'a emanet olun.